Ekibin size ve fikre inanması çok önemli. Ancak ondan sonra başarı geliyor. Çünkü girişimci olarak tek başınıza yapabileceğiniz şeyler ne yazık ki yirmi dört saatle sınırlı. Ee, ama doğru bir ekip kurduğunuzda, e, ki biz o konuda şanslı bir şirketiz, e, insanlar işe kendilerininmiş gibi e, sahip çıkıyorlar ve sizin yönlendirmenize çok veya kontrol etmenize gerek kalmadan işler yürüyebiliyor. Siz de böylece daha geleceği planlamak için daha fazla vakit buluyorsunuz. Ee, ekip gerçekten çok önemli. Ben şimdiye kadar hep e, birebir ekibimi seçtim. E, büyüme sürecinde ne olur göreceğiz ama e, insanların yani kariyerleri tabii ki aldıkları eğitimler e, önemli o görüşmeye gelmeden önce baktığımız şeylerde, ama görüşmelerde benim için en önemli kriter işi ne kadar sahipleneceği, gözünde o ışık var mı? Ee, bunu yakaladığınız anda iş aslında değişiyor. Bu da zamanla ve tecrübeyle olan bir şey. Biraz insanları tanımakla olan bir şey.